Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli irmikli lezzet topları yapacağız. 200 mililitrelik bardakla 5 bardak sütümü tencereme koyuyorum. Ocağımın altını açıyorum. 9 yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. 11 yemek kaşığı irmiğimi ilave ediyorum. Güzelce kaynayana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Kaynadıktan sonra da karıştıra karıştıra bir 5 dakika pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı da çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Koyu bir kıvam olacak. Kaynadıktan sonra 5 dakika pişirdik arkadaşlar. Karıştıra karıştıra güzelce kıvamını aldı. Şimdi altını kapatıyoruz. Bir 5 dakika ilk sıcağı geçene kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Bir paket krem şantim var. Krem şantimi de içine ilave ediyorum. Toz olarak ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyorum. Her yerine yediriyorum arkadaşlar bunu. Güzelce krem şantimizle karıştırdık yaptığımız irmikli tatlımızı arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar alıyoruz. Elimizi şöyle hafifçe, çok hafif ama ıslatıyoruz. Şu güzelce yuvarlıyoruz. Burada benim 2-3 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizim var arkadaşlar. Onun içine atacağım.
Bu şekilde Hindistan cevizimin içine atıyorum. Güzelce yuvarlıyorum. Arkadaşlar çok hafif, çok güzel oluyor bu tatlı. Mutlaka tavsiye ederim yapmanızı. Şu şekilde güzelce çalkalıyoruz. Her yerine Hindistan cevizimizin gelmesini sağlıyoruz. Daha sonra şu şekilde güzelce toplarımızı alıyoruz. Lezzet toplarımızı tabağımıza koyuyoruz. Mesela kakaolu da yapabiliriz dışını.
Evet arkadaşlar, bitti şu anda. Tam 56 tane saydım, 56 tane var. Ceviz büyüklüğünde tatlımız oldu. Minik toplarımız oldu. Çok evet arkadaşlar, lezzetli irmik toplarımız hazır. Gerçekten çok güzel oluyor. Böyle bir tane yediğiniz zaman bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha yemek istiyorsunuz. Şu şekilde servisinde yapabilirsiniz. Böyle kürdanları batırırsınız. Şu şekilde. Ben bunları da biraz kakaoya batırdım arkadaşlar. Daha sonra tekrar Hindistan cevizi yaptım. Bunlar da bu şekilde çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Yakından da gözükmüyor zaten. Şurada koyayım. Böyle yalnız bunları arkadaşlar yaptıktan sonra 1-2 saat buzdolabında dinlendirmemiz gerekiyor ki biraz sertleşsin, koyulaşsın ve tadı da soğuduktan sonra zaten daha güzel oluyor. Bu şekilde isterseniz hepsine kürdan batırabilirsiniz. İsterseniz birkaç tanesini. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok güzel oluyor. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yapanlara, yiyenlere afiyet, şifa olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.